Ve şunu bilin ki bu sizin istemiş olduğunuz şeyler gaybi şeylerdir. وَعِنْدَهُ مَفَاتِيحُ الْغَيْبِ. Gaybın anahtarları Allah katındadır. Onun iradesi altındadır. Onun meşiyeti altındadır. Onun kudreti altındadır. La ya'lemuha illa hu. Yani yaratılışımızdan kıyamete kadar ancak bunları kendisi bilir. Gaybı olan şeyler. Şimdi bazı gayb olan şeyleri Allah Subhanahu ve Teala insana öğretmiş. Mesela e, cüz'i öğretmiş. Örneğin e, mesela bir dedeye desek ki yüz sene önce dede şu telefon çıkacak, bir e, tuşla dünyanın o bir ucundan konuşacağız desek ne der bize? Evladım sen deli misin? Değil mi? Evet. Ama oldu. Bunlar gaybi olan şeylerdir. Cüz'i Allah allemel insane mâ lem ya'lem. Cüz'i iradeden insanın bilmediği olan şeyleri öğretti. Ben de des, diyorum acaba Bismillah. Yüz sene sonra olur mu bilmiyorum. Belki de olur bu bilimde. Şöyle düğmeye basacağız, Amerika'da olacağız. Olur mu acaba? Allah bilir. Belki de olur. Bu bilimde şu an mesela bakınız bir tuşla bir füze iki bin kilometreden geliyor, belirlenmiş evin üzerine düşüyor. Kılıç savaşı değil şimdi. Bir düğmeyle şehirler yok oluyor şimdi. Bu nedir? Bilimdir. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Bunlar Allah'ın ilmindedir. Çalışan kim ise Allah onu muvaffak eder. Kafirler çalıştılar, Allah da onları muvaffak etti. Biz ne yaptık? Her şey ortada. Ondan dolayı bu gaybı olan şeyler ilmi Allah katındadır. Ve biliyorsunuz Allah Tebareke ve Teala indehu ilmus sa'a ve yunezzilul gays ve ya'lemu ma fil erham ve ma tedri nefsun mâzâ teksibu gadan ve ma tedri nefsun bi eyyi ardin temut. Bu beş şeyi kimseye sırrını vermemiş. Ama cüz'i olarak vermiştir. Kıyamet saatini kimseye söylememiş. Yağmur yağdığı zaman e, hocam biliyor işte hava durumu. Ama tutturmuyorlar. Bazen yağmıyor. El erham kız mı çocuk mu? E, hocam biliyorlar ama hayır. Doktor bazen kız dediği erkek çıkıyor. Erkek dediği kız çıkıyor. Onun cüz'isini öğretmiş Allah Subhanahu ve Teala. Külliyen değil.
Ve kişi nerede öleceğini bilmez. Bunları Allah katındadır. Levh-i Mahfuz'da yazmıştır. Subhanahu ve Teala. La ilahe illallah.